Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize hayırlı geceler inşallah. Bugün kanaldaki canlarla beraber Yasin Suresi elli altıncı ayet-i kerimeyi okumaya gayret edeceğiz. Tamamıyla gelişine spontane bir okuma olacak. O yüzden hatamız kusurumuz olursa şimdiden affola diyorum. Evet Ferhancığım, ayet-i kerimeyi okuyabilir misin?
Onlar ve eşleri gölgeliklerde tahtlar üzerine yaslanmış olanlardır.
Onlar ve eşleri gölgelikler içinde tahtlara yaslanmış olanlardır. Evet Meryem, öncelikle sana sormak istiyorum. Gönlüne ne doluyorsa tabii. Onlar ve eşleri diyor ayet-i kerimede. Onlar ve eşleri. Ne anlıyorsun?
Şimdi zahir anlamda baktığımız zaman hani dünyevi e, nikahlandığımız eşler olarak düşünebiliriz ama batın e, anlamda baktığımız zaman e, her ruh bu avatar bedenle eşleşerek nikahlanmıştır, eşleşmiştir.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet Ferhan, eklemek istediğin bir şey var mı? Onlar diyor.
Ee,
Onlar. Çoğul eki var. Nereye vurgu var? Meryem zaten izah etti.
e,
Form düzeyinde olan alan ya da hay olduğumuz alan neresi?
e, yaratılan alemler, e, hani zıtlığın olduğu, her şeyin zıtlığıyla bilindiği, dualitenin olduğu arşın
Hı hı.
Arşın altı.
altında e, alan içi
Evet, evet çok güzel. O yüzden onlar hitabı var. Onlar demek ki Meryem burada kendini Meryem olarak buldu ama sadece bir tek şu an Meryem avatarını hareketlendiren o ruh eşi onun, ama onlar dediğine göre aslında tek bir hayat değil, belki döngü olarak birçok hayattan bahsediyor burada. Çünkü onlar hitabı var ve cennet anlatılıyor aslında bu ayet-i kerimede. Cennetler aslında desek daha doğru olur. Çünkü onlar hitabı var. Oysa tevhid cenneti dediğimiz, birlik cenneti dediğimiz, vahidiyet boyutu dediğimiz ya da vahidiyet deryası olarak tanımladığımız ya da dalga boyutu olarak tanımladığımız ya da gök olarak tanımladığımız ya da melekut alemi olarak tanımladığımız o aleme tekil olarak bakıyoruz dikkat edersen. Ama burada onlar ve eşleri diyerek zaten kesrete, ikilik alanına vurgu var. Yani arşın altına vurgu var. Demek ki cennetlere vurgu var dikkat edersen. Cennetler. Peki Ferhan, sormak istiyorum sana. Elif on iki noktadan oluşuyor dedik değil mi? Şimdi cennetler ve cehennemleri nokta nokta ayıracak olsaydın, tamamen teşbih anlatım tabii ki bu. Örnekleme yapıyoruz, misalle anlatıyoruz şu an. Hangi alan cehennemleri oluşturuyor? Hangi alan cennetler boyutuna doğru bizi yola çıkarıyor bilinç boyutu olarak?
emmare, levvame ve mülhime üçgeni, cehennemi, mutmainne ve üzeri ise cennet alanını oluşturuyor.
Hı hı. Cennetleri aslında Ferhan. Çünkü mutmainnede hissettiğin cennet boyutu, mana boyutu, raziyede, marziyede ve safiyede hissettiklerin ve baktığın dünya ve algıladığın dünya birbirinden çok farklı oluyor. Ama genelde insanlar ve e, üzülerek söylüyorum ama işte eskiden derlerdi nüfus cüzdanında Müslüman yazıyor. Evet, adı Müslüman ama maalesef kök çakrada, yani şöyle diyebiliriz, belki biraz daha insaflı konuşalım. Emmare levvame arasında sürekli dönen bir enerjiyle insanoğlu alemde e, ömrünü tüketip gidiyor maalesef. Ama cennetler boyutuna geçildiği zaman demek ki orada tahtlardan ve gölgeliklerden bahsediliyor. Hani ikilikten baktığımız zamanlarda da hep böyle güneşin yakacağı, kavuracağı bir cehennem e, tasviri vardı ve biz e, gölgeliklere kaçacaktık o güneşten. Ki zahirde, yani e, batıni olarak değerlendirmezsek gerçekten güneşin etrafındaki tüm gezegenleri yutacağından bahsediliyor e, bilim olarak da. Neden? Hidrojen ve helyum sürekli yanıyor e, güneşin içerisinde ve bir süre sonra yakıt tükenecek ve sonra büzülecek, büzülecek güneş dev bir kara delik oluşturacak ve etrafında ne kadar gezegen varsa hepsini yutacak. Evet, zahirdeki cehennem belki bizim galaksimiz için bu şekilde gerçekleşecek. Ama e, batıni olarak bakacak olursak nasıl bakarız? Hani e, Sebe Melikesi'nden bahsetmiştik. Güneşe tapıyorlardı hatırlarsan. Demek ki güneş neyi temsil ediyor ki e, birimi yakıyor? Nasıl bakacaksın Ferhan buna?
Zatı temsil ediyor güneş hakikat ilminde.
Hı hı.
Onun e, ulaşılamaz tarafını belki de.
Peki zata temas niye yaksın Ferhan'ı? Ne oluyor da yakıyor Ferhan'ı zata temas? Ne yaparsan zata temas etmiş olursun.
Sen kişideysen o ateş seni yakıyor ama aradan o kişiyi çıkartırsan, çekil aradan kalsın yaradan, o zaman o e, tamamen e, gölgeye kavuşmuş oluyor.
Ha, şey anlamında gölgeye kavuşmuş oluyor.
Diyebilir miyiz?
Yani gölgelik alana geçmiş oluyor. Yani aslında Medine'ye geçmiş oluyor bir yerde.
Hı.
Çünkü Mekke neydi? Zatı temsil ediyordu. Mekke'nin insanı celalliydi biliyorsun. Orada e, genelde ajite olur insanlar. Hacca gelmiştir ama neredeyse birbirini dövecek kıvamdadır orada. Çok celalli, çok enerji çok yüksek olur. Ve oraya dikkat edersen ihrama girmek için mikat sınırına gidersin. Ve e, o alana e, ihramını giyip de girersin. Yani ölü olarak girmen lazım. E, yoksa ölü olmazsan orası nefse girilmesi haram olan alan olduğu için o boyut seni yakar. Bu şekilde anlatılır. O yüzden ihram giyilir, bir ölü gibi girilir. Tüy koparılmaz, kalp kırılmaz, işte eşlerle e, cinsel ilişkide bulunulmaz vesaire, öfkelenilmez, kızılmaz. Yani beşeri anlamdaki hani et kemik bedenle, kişiyle bağlantılı her türlü şeyden, zafiyetten geçilmesi gerekir dikkat edersen. Çünkü zat tektir, sondur, katışıksızdır ve her zerreyi kapladığına göre ikinci bir varlık kabul etmesi mümkün değil. E bu durumda ne yapar? Ben diyeni elbette yakacaktır.
Ama ben aradan çıkarsa dediğin gibi zaten kendi kalacağından kim kimi yakacak? Zaten e, kendinden gayrısı yok ki karşısında birini görsün. Onu yok kabul ettiği için zaten otomatik olarak yanışlar başlıyor bir yerde. Evet, gölgelik tanımı çok güzeldi gerçekten. Gölgede rahat ederiz değil mi? Çok rahat ederiz çünkü orada ne olur? Zati ateş yoktur. Orada benlik yoktur. E ben yoksa senler de yoktur. Dolayısıyla karşıda gördüğümüz, zannettiğimiz kişilerden gelen ateş de söner otomatikmen ve işte o zaman huzur bizi ne yapar? Aslında kuşatmış olur. Ama temelde derin tefekkür edersek Miraç hadisesinde cehennemlerden geçiliyor bak. Emmare, levvame, mülhimeyi nasıl tanımladın az önce? Cehennem boyutları, yani kişi algısındayken, beden algısındayken biri bin olarak görüyorsun. Dünya o kadar önemli ki senin için. Eşin ne demiş? Yok çocuğun şunu yapmış. Yok para şöyle oldu. Yok arabamın rengi böyleydi. Yok niye işte evim yok. Yok niye arabam yok. Yok işte niye ben böyleyim falan filan. Niye her gün et yiyemiyorum falan. Takıl da takıl yani. Hiçbiri bitmez. Çünkü tatmin olamazsın. Dünyanın hani tuzlu suyu içtikçe, nasıl deniz suyunu içtikçe kanamazsın, sürekli içmek istersin. Dünyada öyledir. Seni alır götürür ama ne zaman ki asgari mutmainne seviyesinde bir bilince E, eriştin. E, sonrasında yavaş yavaş ne olur? Kişi kaydı çıkmaya başlayınca yavaş yavaş cennet hali sende oluşur. Aleme başka türlü bakarsın. E, ne kendini görürsün. Bir süre sonra çevrendekileri de görmediğinde zaten e, yanacak bir şey kalmaz aslında geriye. Evet Canan, sana söz vermek istiyorum şimdi. Bir de dikkat edersen orada e, tahtlara yaslanırlar tabiri kullanılmış. Tahtlara yaslanmak. Şimdi o cennetlikler dikkat edersen gölgeliklerde oluyorlar eşleriyle beraber ve tahtlara yaslanıyorlar. Şimdi ne anlıyorsun? Tamamen içine geldiği gibi. Tahtlara yaslanmak. Taht dediğinde ne geliyor aklına? Taht. Kimin tahtı olur?
E, padişahların ya da
Evet. Peki padişah o tahtta oturduğunda nasıl bir gücü oluyor? Nasıl bir tesir alanı var alemine?
herkesin emri altında olan birisi.
Evet, hükmü, hükmü hükmediyor yani etrafındaki tüm ahaliyi dilediğini yaptırıyor, hükmediyor değil mi?
Evet.
Peki biz cennet için tanımlama yaparken, cahiliye dönemimizde ikilikten bakarken bile insanın her istediğinin olacağı bir yer olarak tanımlandı değil mi orası bize?
Evet.
Hep anlatılırken böyle anlatıldı. E, ve daha önce biz ne dedik mesela? İşte birçok zatın hayatına baktığınız zaman ölüm eşiğinde olanlar yahut hayatlarının içinde belki duayla bir şey talep etmiyorlar ama gönüllerinden geçmesiyle birlikte önlerinde bulduklarına dair çokça rivayetler, çokça kıssalar okumuşuzdur. Hatta kendi hayatlarımızda da tecrübe etmişizdir. Tam bittim dediğim yerde ya da ne bileyim hastalıktan tam tükendiğim bir yerde canım bir şey ister, pat diye önüne gelir bir vesileyle. Bir arkadaşın getirir. Bir şekilde önüne gelmiştir yani. Bunu çokça deneyimlemişizdir. Yani demek istediğim o taht sana nasıl veriliyor biliyor musun? Önce sana gölgeliğin gelmesi lazım. Yani sen zata temastan bir çekilmen lazım. Bir ben demeyi bırakman lazım. Yegane ben diyen var ki o ben demez aslında. Çünkü e, karşısında bir seni görmesi lazım ki kendisine ben desin. Orada ben diyen aslında belki de arşın altındaki mutlak ben. Çünkü zat tek olduğu için E, dışında varlık olmadığı için kendisine ben demez aslında normalde. Ki Kur'an-ı Kerim'de çok fazla ben hitabını da bulamazsınız. Çok nadir yerde ben hitabı var. Genelde biz hitabı kullanılır. Demek ki cennetler olarak tanımlanan boyutlarda ne kadar sen altta, yani şu an aslında dünyadasın sen değil mi Canan? Zannediyorsun ki şu an dünyadasın ve sonraki bir zaman diliminde sen ötedeki bir zaman diliminde bir başka yerde yeniden Canan dirilecek. Canan'a orada cennetler sunulacak. Orada ölüp tekrar başka bir yerde belki uzunca yaşadıktan sonra belki de hiç ölmeyecek, sonsuza kadar, hep sonsuza kadar yaşayacak algılıyoruz aslında. Ama Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime beni mahvetmişti bir dönem. İkilikten baktığım dönemde. E şöyle diyordu. Onlar işte cehennemde ilelebet kalacaklardır. Allah'ın dilemesi müstesna. Şu an numarasını hatırlayamıyorum. Dileyen canlar bakabilirler. Diğer ayette şöyle diyordu. Onlar cennette ilelebet kalacaklardır. Allah'ın dilemesi müstesna. Yani eğer derin tefekkür edecek olursak cennetler ve cehennemler olarak algıladığımız arşın altındaki boyutlarda hayat ölüm döngüsü devam ediyor. Belki zaman algısı farklılaşıyor. Sonsuz gibi algılanan zaman döngüleri belki bizi buluyor. Ama her türlü hayat ve ölüm döngüsünün devam ettiği bir alan. Çünkü bilim adamlarının bugün kesin olarak hani netleştirdikleri bir şey var. Enerji, yani hani atom altı parçacıklara indikleri zaman fark ettikleri şey şu. Enerji sürekli değil. Yani bir bütün olarak algılanmıyor. Süreksiz olarak algılanıyor. Yani kesintili, kesik kesik algılanıyor. Bu da neyi bize kanıtlıyor? İşte biz form düzeyinde kendimizi buluyoruz ya. Sen kendini Canan olarak buldun, o Meryem olarak, biri Ferhan olarak buldu vesaire. Bunun kanıtı niteliğinde aslında ve bilgi paketleri diyoruz yani enerji paketlerimiz var bizim, ruh paketlerimiz var diyoruz ya. Bunun en büyük ispatı bu aslında. Ve Efendimiz ne dedi? Zerre külün aynasıdır dedi. E peki zerre külün aynasıysa, biz şu an zerre konumundaysak, kesret alemindeysek, kül de aslında o melekut boyutuysa, yani o tümel boyutsa ve İbn Arabi Hazretleri de orayı anlatırken ayanı sabiteler olarak ifade etmişse, sabit olan aynlar nedir bu? Sabit olan gözler, sabit değişmez gözler ne demek? Meryem'i bu alemde Meryem olarak gösterecek sabit olan göz. Gözle ne yapılır? Gözle seyredilir. Kim seyreder gözden? O seyreder gözden, yani ruhun kendisi seyreder. Meryem de Meryem zannıyla seyrettiğini zanneder. E Meryem aradan çıktığında neyi fark eder? Her gözden seyredeni fark eder. O zaman ne der? Canan'daki de benim der, Ferhan'daki de benim der, huzur bulur. Ama aksi takdirde ben Meryem'im, ötede bir cennet, ötede bir cehennem hayal ediyorum. İbadet ediyorum yanmamak için, ötedeki cennete kavuşmak için vesaire vesaire vıdı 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 vıdı. Ne olur? Bir ömür yaşar, bir ömür hem Meryem'i görür hem diğerlerini görür. Hiç durmadan yanar. Kavga eder, küser, darılır, barışır, neyse işte çekişir, çekişir, cehennemi yaşar, göçer gider bu dünyadan. Kısacası Elif on iki nokta bu alemde on iki ayrı renkle kendini gösterir ve her vav'dan, yani kendini kişi zannedenden o elif geçer dibine kadar kılıç olarak ve kişide kaldığın sürece kölesin ve o kadere elbette köle olacaksındır. Oysa aslı nedir? Yani biraz dağıttım ama mevzuyu şöyle düşünün.
Bir floresan lamba yahut da evinizdeki lambaları düşünün. Saniyede elli altmış kez yanıp sönüyor. elli altmış kez yanıp sönüyor ve sen zannediyorsun ki sürekli yanıyor. Sen her an ölüp her an doğuyorsun. An içinde ölüp doğuyorsun, ölüp doğuyorsun. Aslında hiçbir anın aynı anda değil ha. Ama hep an içindesin. Ve o anlar böyle arda arda geldi, sen zannediyorsun ki bir zaman var. Akan bir zaman var. Peki bu neyi anlatır? Ne deniyordu? Yerde neyi bağlarsanız gökte onu bağlarsınız. Yerde neyi gevşetirseniz, salarsanız gökte onu salarsınız. Ya sen eğer her an ölüp diriliyorsan, öldüğünde eğer ahirdeysen sana göre, sen şu anda hayatta olduğunu zannediyorsun ya, hani Allah'ın subut sıfatlarından bir tanesi neydi? Haydı. E ama sen her an ölüp diriliyorsan bu durumda sen dünyaya doğduğunda yaşıyorum zannediyorsun. An içinde öldüğünde ahirdesin. E o zaman yaşa öl, yaşa öl ya da hay nefes aldın hu öldün, hay nefes aldın hu öldün. Bu kadar seri bir şekilde her an bir ahirde bir dünyada, bir ahirde bir dünyadasın sen. Yani bir varsın bir yoksun, bir varsın bir yoksun. Hani an içinde var ve yok ya tüm alem aslında. E o zaman şu hadis ne kadar anlam kazanıyor? Az sonra öleceğini bilsen bile fidanı dik. Neden? Ya da dünyalar kadar günahın olsa, mesela Meryem Ayyaş diyelim ki. Deli gibi içiyor, bir sürü kötülük yaptı bugüne kadar. Hala da içmeye devam ediyor. Ama öyle bir uyanıklık hali yaşıyor ki diyor ki bir daha nasuh tövbesi ediyorum ki asla ve kata içkiyi ağzıma değirmeyeceğim. Bunu dediği anda diyor Kur'an-ı Kerim biz onun kötülüklerini iyiliklere çeviririz ve onu affederiz. Geri dönüşsüz tövbe denir ya buna hani şeriatte. Nasıl olup da bütün günahın affolsun? Nasıl oluyor Ferhan? Nasıl olup da affoluyor?
Neden? Çünkü aradan kendini çıkardığı için mi?
Evet Meryem.
E, oradaki çünkü o acziyetini, fakriyeti, fakriyetini e, çok yoğun bir şekilde hani ızdırar haliyle dua etmek derler ya.
Evet.
Hani o hale büründüğün anda zaten sen o şey hissediyorsun. Yani bittim. Yani artık sıfır noktasındayım.
Dediğin yer.
Yani e, bütün acziyetinle sığındığın için hani o aslında o, o, o anın da hani tabii ki e, Allah'ın bileceği bir şey. E, hani onu kalplerde o hali hissetmek, e, biz bunu dışarıdan bilemeyiz.
Yok bilemeyiz evet.
Hani o gerçekten onu kalbinde hissedecek kişilere nasip olacak bir şeydir bu yani. Onu herkes hani ben tövbe ettim içmem der ama hani aslında emin
Yapar ki. Yapar zaten. Yapmamayı da başaramazsın zaten. Burada benim anlatmaya çalıştığım şu. Şimdi mesela mülüme bilinç seviyesindeki bir insanla Raziye'deki bilinç seviyesindeki insan aynı değil. Ama o kararı vermiş bir insan emmare levame kıskacından çıkmış bir insandır aşağı yukarı. Yani bilinç olarak sıçradığı için bir üst level'a artık alttaki bilinç onun için yerle eksan olmuştur aslında. Anlatabiliyor muyum yani? Mesela hani Necip Fazıl Kısakürek'in hayatına bakıldığı zaman da çok iyi örneklenebilecek bir hayat bence. Nerelerden nerelere gidiyor? Yani hani ben bittim artık, çok ben işte hızlı yaşadım, çok yanlış şeyler yaptım hayatta, işim bitti benim, fişim çekildi gibi bakmamak lazım hiçbir zaman. Belki de tüm o tecelliler, o e, senin düştüğün zafiyetler sana cehennem oluyor en başta zaten. Onların sana gelişinin belki asli sebebi senin darmadağın olman, önce dağılman, sonra da belki de Yeniden kendine gelmen için e, bugün bir can kardeşim yazmış bana, çok tesir aldım ondan, etkilendim. E, gerçekten hani mülümede özellikle levame ve mülüme arasında bayağı yanışlar artar birimde yolda. Niye olduğunu bilmiyorum diyor, bütün dünyam alt üst oldu. E, şimdi canlar dinlediklerinde kendi hayatlarına bakacaklar, özellikle zikir okuyan canlar. E, hepsinin hayatında aynı şey oluyor. İşlerinden oluyorlar bir anlık, işte ne bileyim evlerinden oluyorlar. E, ne bileyim işte maddi kayıplar yaşıyorlar ya da büyük e, böyle sevdalar son buluyor. Garip garip olmayacak denilen şeyler oluyor falan. Ama neden oluyor? Şimdi biz alışıyoruz. Biz ortamımıza alışıyoruz ve alışmak kadar kötü bir şey yok. Bir şey alışkanlık haline gelmişse ev, eş, para, ne olursa olsun, bakın alışmaktan bahsediyorum. Alışma durumu hasıl olmuşsa siz ölü hükmüne geçmeye başlıyorsunuz yavaş yavaş. Yani patinaj yapan bir araba tekeri gibi. Sürekli aynı yerde dön. Hani Meryem, o hep örnek veriyorum. O konuşması çok güzeldi. Keşke kayda alabilseydik hani. O kadar standart şeyler ki şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. O kahvaltıya git, şuraya gel, bunu gel, aynı muhabbet. Et, get, sürekli biz fasit döngünün dairenin içinde sürekli dönüyorsun ve hayatında gerçekten bir tefekkür de yok aslında. Sadece hani listelerin içinde bir bedenen koşturma ve boğulmadan ibaret bir hayat. Akşam yatağa yatıyorsun. Belki de tefekkürünü bile yapmıyorsun. Ben ne yaptım bütün gün diye. Yani tam bir hayvan gibi yaşamak. Yani sakın yanlış anlaşılmasın. Hani zaten hayvanı natık deniyor. Hani konuşan hayvan. Birçok beşer alemde konuşan bir hayvan olarak bu alemden geçip gidiyor. Ve bu çok acı ama işte bu ayet-i kerimeye baktığımız zaman konuşan hayvan seviyesinden gerçekten insan olma makamına doğru çıkabilmenin yolu zaten belli. O cennetlere yavaş yavaş o kokulara doğru yükselmek. Onun için de ne yapmak lazım? Bilinçlenmek lazım. Soruyor canlar, işte ilmen geliyor bize her şey ama kanaldan da yazanlar çok oluyor. E, nasıl yapacağız bunu? Yani biz bunu aynel yakin, hakkal, hakkal yakin nasıl müşahede edeceğiz? Önce güzel bir niyet edeceğiz. Sonra da inşallah hani e, zaman tehlikeli bir zaman gerçekten. Kime yaslanacaksınız, kimi e, rehber edineceksiniz? Bu çok önemli ve zor. E, en başta kendi kalbiniz rehberiniz olsun, vicdanınız olsun. Vicdanınızın kabul etmediği ve Kur'an'la sünnetle çelişen hiçbir yol doğru yol değildir. Asla ve kata oradan kesinlikle topuklayın derim ben nacizane. Gerçekten kalbiniz, vicdanınız sizin öz risalet boyutunuz. Enfüsünüzde bir Resul var. Onu öncelikle canlandırıp tabii ki ona danışmak lazım. Eğer <laughs> orada nefs varsa, kişi hissedişi varsa o sizi sürekli kolaya doğru yönlendirecektir. E zaten günümüzde hakikat ne oldu artık? Açılmak, saçılmak, boyanmak, işte affedersiniz çırılçıplak dolaşmak, namaz yok, oruç yok, hac yok, zekat yok. Hakikate bakar mısınız yani? Ne güzel hakikat değil mi? Yani birkaç bilgi, ondan sonra hiçbir şey yok, mana yok, sonra bol depresyon ve kayıp hayatlar, başka hiçbir şey yok ve maalesef önderlik ediyor insanlar.
Ve bunun vebalini ödemek mümkün değil. Ama o insanlara da hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü sonuçta sadece kendisi var ve oradan e, bunu murad eden yine kendisi. E, çünkü alemde rahmani ve şeytani denge sürekli bir ölçü içinde olmak zorunda hayatın olabilmesi için. Oradan baktığınız zaman savaşlara, tecavüzlere, bunun yanında tüm güzelliklere, iyiliklere baktığınızda her zaman bir denge olduğunu görürsünüz. Ve kıyamet kopana kadar da bu denge hiçbir zaman bozulmayacak. İnsanlar zannediyor ki böyle işte çok güzel zamanlar. Hayır, denge her zaman olmak zorunda. Denge olur. Mesela uyanan birimde yok mudur? İçinde onun bilirlik yok mudur? Mesela her şeye hakkını verir derler ya. O her şeyi bilir. Çünkü emmareyi deneyimlemiştir dibine kadar. Levvameyi bilir, mülhimeyi bilir. Kim nerede ne yapar bilir. Ve bilenler nazarında o bilmeyenlere belki ne yapar? Aynı onlar gibi onların istediği şekilde davranmayı da bilir yeri geldiğinde. Mühim olan da budur ama oraya geldikten sonra bunu yapmak önemli. Kısacası ayet-i kerime son derece güzel bir ayet-i kerime. İnşallah öncelikle cehennemlerden sonra cennetlerden geçmek, sonra da inşallah tevhid nazarıyla alemi temaşa edebilmek nasip olsun. Evet Ferhan.
Ee, bu ayeti e, ayet yorumlama grubunda yapmıştık ve bir arkadaş çok güzel bir e, bakış açısı sunmuştu. Onu dinleyenlerin e, duymasını isterim. O yüzden söz istedim.
Hı hı. Hı hı.
Demişti ki e, yani şimdi hakikatteki eşimizi e, doğru algılarsak bunu algılayabiliriz tabii ki. Buradaki eşlerimiz e, menfaatimiz devam ettikçe bizim eşimiz olabilecek. Hani e, bu zıtlar aleminde e, evlilik ve eş böyle e, anlam buluyor. E, ama hakikatte biz gittiğimiz zaman, yani tek gidecek sonuçta herkes ve hiç ondan ayrılmayacak parçası, yani eşi, hakikatte ruhu.
Evet.
E, eğer çok iyi anlarsak e, üzerine çok güzel bilgiler inşa edilebilir. Arkadaş şöyle demişti. Birim e, o eşiyle, e, yani normalde e, dualiteden baktığımız zaman eşiyle vakit geçirmek ister. Onu seviyordur, aşk vardır, muhabbet vardır. Onunla vakit geçirmek ister. Ama e, hakikatten baktığımız zaman da e, eğer ruhuyla, yani eş, eşiyle, hakiki eşiyle arasında muhabbet, aşk olursa o zaman onunla yalnız vakit geçirmek ister ve e, namazları onun için e, eşiyle baş başa olabileceği harika vakitlerdir.
Çok güzel.
Ee, yine oruç olsun, işte diğer ibadetler olsun, salih amellerin hepsini sayabiliriz. Ruhumuzu içine katarak yaparsak eğer. E, bence e, birçok birim bu eşinin farkında olmadığı için hem kendini çok yalnız hissediyor,
Çok güzel.
Depresyonlar içerisine giriyor. Halbuki eşini, yani hakiki eşini idrak etse onunla yalnız kalmak isteyecek. Yani kendiyle yalnız kalmak isteyecek ve kendini keşfedecek.
Çok güzel. Evet, çok güzel ifade ettin. Bence harikaydı. Dikkat edersen insanlar işte yalnızlıktan şikayet ederler. Kişidekiler şikayet ederler. Çünkü onlar özleriyle barışık değillerdir. Hep kendilerini bir kabul ettirme çabası, hep sevilme isteği, kabul edilme isteği, sürekli bunlarla uğraşırlar ve sürekli kendilerini oyalamak isterler ve listeler sona erdiğinde, hep öyle söylüyorum, bir gün yaşlanacaksın ve listelerinin peşinde koşamayacak hale geldiğinde, elin ayağın oynamadığında ne yapacaksın? İşte o zaman hayat bir tokat gibi suratına çarpacak yani. O zaman oyalandığın şeyler de oyalanamadığında yüzleşeceksin bir şeylerle. O yüzden genelde kendi özüne dönük, hareketlenen ve özünü gürleştiren insanlar yalnızlaşırlar bir süre. Kendi içlerine dönerler inanılmaz şekilde ve bundan öyle büyük keyif alırlar ki gerçekten o bir süreçtir tabii ki. Çünkü bir dönem kesretten kendini alırsın ama kesrettekileri sanki bir kalabalık gibi görürsün o dönemde. Aslında alakası yok. Şunu anladığında, yani az önce ifade etmiştim Canan'la konuşurken, her yüzde olanın senin yüzün olduğunu, o birliği gerçekten hissettiğin zaman artık kesrette olmak da yalnız olmakla neredeyse aynı tatlılıkta olabilir. Tabii ki emmare ve levame bilinçlerin kıskacında o fırlayan enerjinin, o ateşin içine e, mümkünse girmemek kaydıyla o sınırı kendini muhafaza etme durumunu çok iyi ayarlamak ve öğrenmek lazım. Yani o etki tepki yasasının dışında olanlar için bu sözüm tabii ki. Yoksa kesinlikle korunmak gerekiyor, çekilmek gerekiyor. Zaten dikkat ederseniz tüm peygamberler ve e, gerçekten hani büyük zatlara baktığımız zaman da hep bir çekilme, hep bir içe dönme, hep bir kendi içerisinde kalarak birazcık demlenme, kemale erme noktasında bir çekilme oluyor. Kesretten bir uzaklaşma, bir kendine dönme, bir yalnızlaşma durumu. Bu mutlak gerekli ama sonrasında zaten e, dediğim gibi iş başkalaşıyor. Mühim olan o farkındalığın e, üst seviyeye çıkması. Kısacası bizim nikahımız en baştan kıyılmış. Bela dedik ya hani, aslında o belayı yanlış anlıyoruz. Biz bela dedik, kabullendik. Ama buraya geldik, unuttuk. E, unutunca da ne yapıyorsun? Kişi oluyorsun, kişidesin. O avatarlığın o yokluğunu unutuyorsun aslında. E ne oluyor o zaman? Otomatikmen zan olarak ben dediğin o hal ve tutunuyorsun. Her şeyi sahipleniyorsun. Nuna sahip çıkıyorsun, ruha sahip çıkıyorsun, bedene sahip çıkıyorsun, göze kulağa her şeye sahip çıkıyorsun. Onu bırak, çevrendekilere sahip çıkıyorsun. Sen nasıl yanmadan yaşayacaksın ya? Burası her dem değişmenin olduğu, her an her şeyin entropi yasasına tabi olarak bozulduğu bir yer. Sen nasıl acısız yaşayabilirsin? Her şey elinden çıkacak. İstesen de istemesen de çıkacak zaten. E niye tutunuyorsun ya? Deli misin yani? Evet Ferhan.
Bu tutunmalar bittikçe işte birim eşini fark ettiğinde büyük bir ferahlık, işte üst bilinçlere çıktığında büyük bir ferahlık onu kuşatıyor ve diyor ya ayette tahtlara yaslanırlar diye. O tahtta güç ve kuvvet, yani onun kudretine ve kuvvetine yaslanıyorsun. Artık tahtta oturuyorsun çünkü. <laughs> Ve e, arkanda müthiş bir güç var. Çünkü sen yoksun, yani senden oynayanı biliyorsun. Haddini de biliyorsun.
Hı hı, çok güzel.
E, her zaman kul olduğunu, Kullanıldığını da biliyorsun ve e, böylece e, tahtta oturuyorsun.
Evet, çok güzel. Ayet-i kerime bir cümle. Yani düşünürsen hani Türkçeleştirirsek tek bir cümle. Ama anlattıkları tabii inanılmaz gerçekten. Ee, geçenlerde bir can kardeşimizle telefonla konuştuk ve e, gerçekten henüz aramızda çok yeni. Ama o zihnin, o hani zan olan, o kişiden kaynaklanan o bakışın ona getirdiği ateşi gördüğümde dehşete düştüm. Biz de aynı yerlerden geçtik. O kafanın içi o kadar kalabalık ki, o rüyalarına da yansıyor ama o derece kalabalık ki yani insan hani orada nasıl nefes alabilir, nasıl yaşayabilir ama içindeyken onu asla fark etmiyorsunuz. Evet Ferhan.
Şimdi e, yani alt bilinçten baktığımız zaman e, eşleriyle birlikte tahtlara yaslanmışlar, gölgede oturuyorlar. O kadar sığ bir anlam ki. Yani e, bir tahta oturmuşsun, arkana yaslanmışsın, gölgede oturuyorsun. Yani şimdi bundan e, bakarak algılanıldığında e, aslında Kur'an'ı da basite almış oluyoruz yani.
Evet, evet. Ki Kur'an en az altmış yetmiş yerde size her şeyi teşbihlerle anlattık, misallerle anlattık. Hala akletmeyecek misiniz diyor. Yani o kadar inanılmaz bir eser ki öyle söyleyeyim. Yani inanılmaz. Çünkü ilk ayetler indikten sonra Arabistan'da en önemli olay Kabe'ye asılan şiirlerdi o zaman. Şairler şiirlerini asıyordu. En büyük olay oydu ama Kur'an ayetleri iner inmez hepsi utançlarından aşağı indirmişler yazdıklarını. Yani nasıl bir edebi sanat varsa artık, ki Arapça çok zengin bir dil, sen daha iyi bilirsin. Ya kısacası gerçekten inanılmaz anlatımlar ve hani ucu bucağı yok o derinliğin. Mühim olan gerçekten iyi bir niyetle, güzel bir halis niyetle yönelmek ve şirk bakışından azade bir şekilde Kur'an'ı okumaya gayret etmek. Zaten o peçesini o zaman kesinlikle indirir diye düşünüyorum. Evet, çok çok güzel bir sohbet oldu. Ben çok keyif aldım gerçekten. Enerji yüksekti. Hepinizin gönlüne diline sağlık diyorum ve tüm canları tüm kalbimizle en derinlerimizden çok çok seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selamette kalın inşallah.